Logo Keys'te programa giriş şifresi sıfırlama. Programa giriş şifresi tanımlamış ve şifreyi unuttuysak, şifrenin sorulduğu ekran üzerindeki "Şifremi unuttum" linki ile sorunun çözümünde bize yardımcı olacak işlem adımlarına geçelim. Şifremizi iki farklı yöntem ile sıfırlayabiliriz. Gizli soru seçeneğini seçtiğimizde, şifre tanımlama esnasında verdiğimiz gizli soruya doğru cevabı girdiğimizde ürün giriş şifremiz kaldırılır. Bir diğer alternatif ise e-posta yöntemiyle şifreyi sıfırlamamız. E-posta onay kodunu gönder butonuna tıkladıktan sonra şifre tanımlama esnasında size gönderilen e-posta adresine "LOGO KEYS şifre sıfırlama onay kodu" başlıklı bir e-posta gönderilecektir mesajını göreceğiz. Bu pencereyi kapatmadan bize gönderilecek olan e-postanın içindeki onay kodunu kopyalayıp onay kodu alanına kopyalamamız ve tamam butonuna tıklamamız şifreyi sıfırlayacaktır. Bu işlem sırasında e-postanın ürün tarafından size gönderilebilmesi için internet bağlantımızın olması gerekmektedir.